Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul'dan ve Deniz Baysal'dan özel fotoğraflar, kareler, yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yaptığım, paylaştığım videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.